Depremzedeler ve kız çocukları öncelikliliği hassasiyetiyle de buradayız.
Büyük bir duyarlılık. Bu projenin hayata geçirildiğini öğrenince özellikle geldim.
Harbiye Açık Hava'da binlerce izleyici destek için bir araya geldi. 20 Nisan'a kadar Harbiye sahnesinde gerçekleşecek olan etkinliklerin bilet geliri Büyük Hayalleri projesi kapsamında İstanbul'a gelen depremzede üniversiteli kız öğrencilerine burs olacak.
Kültür AŞ ve İstanbul Vakfı İşbirliği ile Kültür AŞ'nin ev sahipliğinde gerçekleşen Dayanışma Sahnede Büyüyor etkinliğimiz 8 Nisan ve 20 Nisan tarihleri arasında gerçekleşecek. Bu etkinliğimizin gelirleri bütünüyle Büyük Hayalleri projesine aktarılacak. Deprem bölgesinden gelen İstanbul Üniversitede okuyan kız öğrencilerimize eğitim bursu sağlayacağız.
Aslında biri var, o ve şahane ekibi uzun zamandır kız çocukların okutulması için büyük bir mücadele halinde ve depremden etkilenen kız çocuklarına da bu projeyle el uzatıldı. O yüzden ona bir teşekkür etmemiz lazım hepimizin. Dilek İmamoğlu.
Kız çocukları deyince zaten hepimizin gönlünde ayrı bir sızı oluyor. Onlar için ne yapılsa şu an için az. Dilek Hanım'ın hep gönüllü olarak arkasındayız zaten.
Hem kendimize bir şeyler kazandırmak hem de o insanlara destek olmak için buradayız.
Deprem bölgesinden gelip de bize sığmış kabul ettiğimiz, bağrımızı açtığımız insanlar için yapılmış çok güzel bir etkinlik.
Dilek İmamoğlu'na çok teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir şey yaptı.
Kız çocuklarına katkısı olduğunu da yine son dakika öğrendim ve mutlu oldum açıkçası. Depremzedelere faydamız oluyorsa ne mutlu bize.
Türk halkı böyledir. Zor zamanlarda her zaman birbirinin yanında olur ve destekçisi olur. Bugün de buranın bu kalabalığı gerçekten bizleri umutlandırdı.